Renkli bir günden ve haftanın ilk programından herkese merhaba. Bugün Eskişehir sokaklarında vatandaşlara mikrofonumuzu uzatacağız ve gezmeyi sever misiniz? Hayat pahalılığı karşısında gezmeleriniz ne yönde etkileniyor diye soracağız. Bakalım Eskişehirli ne söylüyor?
Çok seviyoruz ama gezemiyoruz yani.
Neden peki bu hayat pahalılığı karşısında rahatlıkla?
Kesinlikle hayat pahalılığından kaynaklanıyor zaten. Gezemiyoruz, yetiremiyoruz, maaşlarımız yetmiyor, hayat seviyesi yükseldi. Avrupa standartlarını geçti yani. Nasıl gezersin yavrucuğum yani? Var mı başka bir sorunuz?
Sizce nasıl olacak peki böyle?
Sizce nasıl olacak? Bu hayat pahalılığında Türkiye genelinde en az 20 dalda ihtiyaç maddelerine bir indirim veya bir belirli bir fiyat koyup o fiyatla satılması lazım. Şimdi kafasına göre herkes fiyat biçiyor, satıyor yani. Böyle olunca da 20 liralık malzemeyi burada 20 liraya alıyoruz. Başka bir mahallede 30 liraya alıyoruz, 40 liraya alıyoruz. Buradaki 100 liralık malzemeyi mahallemizde 150 liraya alıyoruz yani. Böyle bir dünya var mı yani? Böyle bir dünya yok yavrucuğum yani.
Çok, <chuckles> çok seviyorum.
Seversiniz. Peki daha çok hangi yerlere ilginizi çekiyor?
Ben aslında İstanbul'da oturuyorum. Buralıyım, gezmeye geldim. Deniz kıyısı tabii ki.
Deniz kıyısı.
Evet, çok seviyorum. Dinleniyorum orada.
Peki bu hayat pahalılığı karşısında artık rahatlıkla gezmek kolay mı sizce?
Hayır, tabii ki hayır. Çok, gerçekten çok pahalı. Çok gezemiyoruz yani. En azından geziyoruz, yürüyüş yapıyoruz ama bir yerde oturup bir kahve keyfi, bir çay keyfi bile yapamıyoruz. Bu gerçek.
Peki artık insanlar şehir dışına çıkarken bile tedirgin oluyorlar bu masraflardan kaynaklı.
Kesinlikle. Şehir içi gezemiyorsun ki yavrum. Şehir dışı gezesin. Ben mecburiyetten geldim buraya bir takım sağlık sorunlarından. Yoksa tabii ki düşünüyorsun.
Yurt dışı planları da artık bir lüks olmuş olabilir mi?
Kesinlikle. Pasaport çıkarttım bundan birkaç yıl önce. Hani gezerim emekli oldum falan diye. Yatıyor evde. <chuckles> Gezemiyorum. Öyle.
Evet.
Olduğu kadarıyla.
Peki daha çok hangi yerler ilginizi çekiyor?
Yani bir baştan kendi ülkemi gezmek isterim tabii. Ondan sonra yurt dışına gezmek isterim. Yani değişik kültürler, değişik yerler görmekte fayda var.
Peki bu hayat pahalılığı karşısında sizce gezebilmek kolay mı?
Ya mümkün değil yani. Şartları görüyorsunuz. Her şey 3 katına, 4 katına çıkmış. Millet kuru ekmeğe muhtaç. Yani mümkün değil yani.
Çok da fazla sevmiyorum gezmesini.
Evet.
Seviyorsunuz. Peki daha çok nereleri seviyorsunuz?
Hı hı. Yani tatil yerlerini daha çok seviyorum, deniz kenarlarını. Hı hı.
Bu sene bir tatil planınız var mı?
Evet, düşünüyorum inşallah. Bakalım. <chuckles>
Peki bu ekonomik şartlar karşısında sizce rahatlıkla gezilebilir mi? Ne düşünüyorsunuz?
Yok, mümkün değil, mümkün değil. Yani bakıyoruz fiyatlara, daha önce gittiğimiz otellere. Şu an mümkün değil, o otellere gidemeyiz. Anca daha daha böyle düşük ekonomik oteller olabilir. Hı hı.
Önceki dönemlere göre nasıl bir tatiliniz olur mesela?
Ya, önceden 5 yıldızlı ve daha güzel otellere gidiyorduk.
Olabildiğince seyahat etmeye uğraşıyorum. Mesela ben Bursa'dan geldim buraya, Eskişehir'e. Yaşamaya daha doğrusu. Yeni bir hayat kurmaya. Öyle.
Seyahat ederken daha çok hangi yerler ilginizi çekiyor?
Hangi yerler? Şimdi ben daha çok böyle sahil kesimlerinden hoşlanan birisiyim. Ama tabii Eskişehir'in yeşilliği olsun, doğası olsun yani ben ilk izlenim ben daha bugün geldim buraya. Çok iyi bence. Öyle söyleyeyim yani. Ortam güzel yani. Umarım bir problemsiz burada yaşamayı düşünüyorum.
Peki bu hayat pahalılığına karşın sizce rahatlıkla gezilebilir mi? Ne düşünüyorsunuz?
<laughs>
İstediğiniz yeri istediğiniz kadar süre boyunca gezebilir misiniz?
Tabii ki, tabii ki hayır. <laughs> İmkanı yok. <laughs> Yani ya yurt dışında akraban olacak, euro alacağım veyahut da dolar alacaksın artık. Yani bir bağlantın olması lazım. Ki o sana para yollasın burada geçemenin, yoksa diğer türlü zaten imkanı yok yani. İmkanı yok. Yani ya ülkemiz maalesef şu anda yaşanacak bir durumda değil zaten yani bunu. Çoğu genç, hatta bütün genç biliyor. Yani zaten bir isyan var yani gençler arasında, insanlar arasında da artık var. Yaşlı kesimde de artık yavaş yavaş çoğalıyor.
Evet.
Seviyorsunuz. Peki daha çok nereleri gezmeyi seviyorsunuz? Mesela Türkiye'de nereleri gezdiniz öyle soralım.
Sahil yerlerinin çoğunu gezmişimdir. Genelde Ege tarafı.
Peki şu dönemde sizce hayat pahalılığı karşısında rahatlıkla gezilebilir mi?
Yani şu anda buna benzer soruları bu halktan kime sorsanız size vereceği cevap olumlu olmaz herhalde. Herkes çok zor bir dönemden geçiyor. Allah hepimize yardımcı olsun. Yani çok zor bir dönem. Hem esnafı için hem memuru için, her insanı için herhalde Cumhuriyet tarihinin en zor dönemindeyiz.
Gezmek, ne bileyim böyle bir vakit geçirmek, eğlence. Ne bileyim, insana böyle daha bir yürüyüş, tempo gibi böyle şeyler yarattığı için daha iyi oluyor bence yani. Benim hoşuma gidiyor şahsen. Diğerleri, yani diğer insanlar için bir şey diyemem ama kendi adıma gezmeyi seviyorum yani. Gayet iyi bir şey benim için.
Peki hayat pahalılığı karşısında sizce nasıl bu durum?
Ya şu anki şartlara göre tabii birazcık normal, birazcık değil. Yani Sayın Cumhurbaşkanı'nın da Verdiği talimatlar dolayısıyla birazcık zorluyor ama yine de idare ediyoruz yani. Sağ olsun yine de yani ne diyeyim.
Sizin peki bu sene bir tatil planınız var mı?
Bu sene bir tatil planım şöyle. Ailemle ya da eşimle, çocuğumla birlikte bir tatil planım var. Ama o da nasıl? İşten güçten böyle birazcık fırsat bulamıyorum ona da. Vakit ayıramıyorum ama ayıracağım tabii ki. Yani eşimle çocuğum için tabii ki yapacağım bunu yani.
Spor maksatlı, yürüyüş maksatlı. Doktorlardan başlıyorum, çarşıdan çıkıyorum. Öyle geziyorum, turluyorum işte. Başka bir şey de yok.
Peki hayat pahalılığı karşısında rahatlıkla gezebiliyor musunuz?
Yok vallahi Allah sizi inandırsın. Maaşım Allah'a şükür gelirim iyi ama ben geçinemiyorum. Karnımızı doyuralım diyoruz. 120 lira, 130 lira, iki parça, üç parça bir şey sıkıntılı yani çok.
Severim yavrum, severim.
Fark etmez. Seversiniz.
Hı hı.
Peki daha çok nereleri gezmeyi seviyorsunuz?
Denizi çok seviyorum. Deniz kıyısını seviyorum. Hı hı.
Peki bu ekonomik şartlar karşısında rahatlıkla gezebiliyor musunuz? Ne
Biraz daha zor. Biraz daha zor. Daha zor. <chuckles> Bu sene daha başlamadık ama daha zor. <chuckles> İmkânlarımız ölçüsünde.
Tatil planınız var mı?
Şu an için yok. Şu an için yok.
Neden yok?
<chuckles> Yani bahçemiz var, onunla ilgileniyoruz. Daha yapmadık da eylül ekim gibi gidiyoruz zaten. Daha henüz yapmadık. <chuckles>
Ben gezmeyi severim. Dünyayı dolaştım. Dolaşmadım hiçbir ülke kalmadı. Türkiye'de kalmadı. Dolaşmak demek insanın beynini, ruhunu çalıştırmak, doğruyu bulmak. Doğru, herkes doğru da ama o doğru yetmiyor. Daha fazla, daha fazla. Her dakika, her saniye doğruyu bulmak.
Peki gezdiğiniz yerler arasında bugüne kadar en aklınızda kalan, beğendiğiniz yer neresi oldu?
Beğendiğimiz yer Almanya, Amerikan, Japon, dış ülkeler hepsi.
Evet.
Sever misiniz? Peki daha çok hangi yerler ilginizi çekiyor?
Yani Türkiye'nin her yeri, yurt dışı da olabilir. Hı hı.
Peki bu hayat pahalılığı karşısında rahatlıkla gezebiliyor musunuz? Nasıl durumlar?
Tabii ki etkiliyor. Hı hı.
Ne yönde etkiliyor?
<chuckles> Yani sadece hayat pahalı değil, ailevi sorumluluklarımız engelliyor bazı şeyleri.
Nasıl etkiliyor mesela sizi?
Fırsat buldukça geziyoruz.
Peki bu sene bir tatil yapma planınız var mı?
İnşallah, <chuckles> inşallah. Fırsat olursa isterim tabii.
Nereyi düşünüyorsunuz?
Ben daha çok yurt içi tercih ediyorum. Gitmediğim yerler Trakya falan olabilir.
Peki ekonomik şartlar el veriyor mu? Ya istediğiniz şekilde, istediğiniz süre boyunca.
Olduğu kadar, olduğu kadar. Evet, olduğu kadar. <chuckles>
Seviyoruz tabii. Eskişehir'e bayağıdır geldim zaten 3-4 senedir. Ya geziyoruz izinli olduğumuz günlerde falan. Yani bu kadar.
Peki son dönemlerdeki hayat pahalılığı gezmenize olanak tanıyor mu?
Evet, bayağı hem de zaten son bir sene içinde sadece izinli olduğumuz günlerde geziyoruz. Başka bir gün yani yok. Teşekkür ediyorum.
Seviyorum.
Peki daha çok nereleri gezerken keyif alıyorsunuz?
Şehir merkezlerini.
Şehir merkezlerini.
Eskişehir'i çok beğendim. En son 30 yıl önce uğramıştım. Mükemmel buldum. Almanya'dan geldim, inanın Almanya'ya 10 basar şehirlerine.
Peki Eskişehir'de en çok beğendiğiniz özellik nedir?
İnsanlar çok iyi.
İnsanları iyi.
Evet. Hastanede hastamız var. Çalışanlar çok iyi mesela. Psikoloji çok iyi.
Peki bu hayat pahalılığı karşısında siz rahatlıkla gezebiliyor musunuz? İstediğiniz yerlere seyahat edebiliyor musunuz?
Ediyor. Ediyorum. Otobüste kullandım. Uçakla Türk Hava Yolları ile geldim. Şunu çok rahat söyleyeyim. Ukrayna Savaşı'ndan sonra inanın Almanya'dan çok çok iyi durumdayız.
Peki sizce ülkemizde hayat pahalı mı? Ne düşünüyorsunuz?
Tabii ki pahalı ama inanın dediğim gibi şu anda Almanya'da son bir senede 90 sent olan dizel şu anda 2.30-2.40 oldu. Asgari ücret hala 1400-1500 kaldı. Korona artı savaştan sonra insanlar inanın Ukrayna'dan gelen sığınmacılar istasyonlarda, yollarda perişan bir vaziyette. Ve burayı görünce gerçekten memnun oldum. Seviniyorum ülkem adına. Tabii ki çok daha ekonomik olarak güzel günler inşallah gelir diyorum.
Misiniz?
Evet, seviyorum.
Peki daha çok hangi yerler ilginizi çekiyor gezerken?
Yani alışveriş üzerine. Yeme içme olsun. Heyecan yaptım biraz, evet.
Peki bu hayat pahalılığı karşısında siz rahatlıkla gezebiliyor musunuz?
Valla şu anki şartlarda biraz tabii kısıtlama oluyor ama gezmede bir engel yok yani.
Gezmede engel yok.
Evet.
Peki sizin yaşam tarzınızı etkiliyor mu? Sizce hayat pahalı mı?
Yani evet, hayat pahalı. Yaşam tarzını biraz kıstık. Ama ne diyeyim bilemedim ki aşkım. Ya bizim bir engel yok şu an. Hani çok şükür evimiz maddi açıdan iyi var hani. Ay, ay Allah'ım, evet, kirada oturanlara, tek maaşla geçinenlere, çocuğu olanlara yardım etsin. Hani bizim öyle bir problemimiz yok çok şükür. İdare ediyoruz yani.
Evet.
Peki daha çok nereleri gezmeyi seviyorsunuz?
Ege ve Karadeniz.
Evet.
Seviyorsunuz.
Evet.
Peki daha çok nereleri gezmeyi seviyorsunuz?
Akdeniz, Ege.
Akdeniz, Ege. Peki bu hayat pahalılığı karşısında rahatlıkla gezebiliyor musunuz?
Zor biraz. Zor. Bundan sonra zor.
Etkiliyor mu sizi?
Mutlaka emeklisin nasıl etkilemeyecek? En çok emeklileri etkiliyor. Bak çalışıyorum ben şu an burada.
Nasıl etkiliyor mesela?
İşte maddiyattan etkiliyor. İstediğini yapamıyorsun. Kısıtlı, her şey kısıtlı.
Bu sene planladığınız şeyler var mıydı? Tatil planı.
Yok, kızımın yanına gidecektim işte Ege'ye. Gidemeyeceğiz.
Öyle.
Hayat pahalı yüzünden.
Tabii canım için. Bak çalışıyorum 200 lira yemeğiyle çalışıyorum. Emekliyim. 12 senelik emekliyim yetmiyor.
Genelde vatandaşlar da bu durumdan yakınıyorlar. Sizce ne oldu?
Herkes yakınıyor ya. <laughs> Bu hayat şartlarında kim yakınmasın? Nereye elini uzatsan pahalılık. Yürüsen pahalılık, adım atsan pahalılık gülüm. Yani yakınmayacağız, ne yapacağız?
Evet, seviyorum.
Seviyorsunuz. Peki nereleri gezersiniz?
Dolaşıyorum. Doktorlar, kanlı kavaklar. Ondan sonra Hamam Yolu Caddesi. Dolaşıyoruz işte böyle, Eskişehir'imiz güzel.
Peki bu hayat pahalılığı sizin gezmelerinizi etkiliyor mu? Nasıl?
Biz kuru kuru, biz emekli olduğumuz için paramız hiç yetmiyor maalesef. Böyle işte banklarda oturuyoruz. Vaktimizi öyle geçirmeye çalışıyoruz. Bir lüksümüz yok yani. Ama maaşların artması güzel olur. Ama bunlardan ben pek beklentim yok yani. Yani şikayetçiyiz yani hayat pahalılığından, her şeyden şikayetçiyiz. İnsanların yüzüne bakıyorsun, insanlar mutlu değil, gülmüyor yüzleri ya. Gülmüyor, gerçekten gülmüyor. Gençlerin haline acıyorum. İşsiz ya da çok az bir paraya çalışıyorlar. Gerçekten hayat çok zor. Yani biz spor olsun diye dolaşıyorum ben, sağlık için.
Evet, seviyorum.
Seviyorsunuz. Peki nereleri gezersiniz?
Yurt içinde mi?
Yurt içi, yurt dışı.
Yani yurt dışına şu anda çıkma olanağı neredeyse artık kalmadı gibi bir şey ama daha önce geziyorduk. Yazları belirli işte bölgelere geziler yapıyorduk. Ama şu anda yaz dönemi en çok Antalya'ya gidiyorum. İzmir'e gidiyorum. Arada İstanbul falan ama en çok gittiğim yer Antalya.
Peki hayat pahalılığı sizin gezmelerinizi etkiliyor mu?
Muhakkak Antalya'ya eskiden yani 300-350 liraya gidiyordum geçen yıl. Bu yıl 1000 lirayı geçti. Yani sadece yakıt masrafı.
Seviyorum. Çok seviyorum.
Seversiniz.
Valla daha çok böyle müze falan öyle yerleri seviyorum. Tarihi yerleri gezmesini seviyorum, sit alanlarını. Ama bu pandemiden dolayı 2 senedir hiç bir yere gidemedik. İnşallah bu yaz gidebiliriz. <chuckles>
Peki ekonomik şartlar gezmenizi etkiliyor mu?
Etkilemez mi? Emekliyim zaten. Emekli maaşını biliyorsunuz ne kadar olduğunu. Çok etkiliyor hem de.
Ne yönde etkiliyor mesela bu sene yaptığınız planları etkiledi mi?
Plan yapamadık daha. Bu zamları bekliyoruz eğer zam olursa. Bakalım belki. Eşim de emekli. İnşallah.
Peki zam gelirse nasıl bir tatil yapmayı düşünüyorsunuz?
Bir haftalık en fazla. Yani deniz tatili yaparız herhalde.
Ya elimizden gelince aslında gezmek isteriz de imkanlar buna çok izin vermiyor. Bugün baktığınız zaman bir akaryakıtın fiyatı olmuş size 30 lira. Nasıl olacak da gezeceğiz? Yani yayan gezmeye kalksanız hani onun hava iklimleri şey ona göre. İnsan şehrin içinde bunalıyor, şehir dışına gitmek istiyor. Bir bağ bahçeye gitmek istiyor. Onun için de araç lazım. Onun için de benzin lazım. Bu şartlarda gezmek de biraz zor oluyor tabii.
Peki sizin bu sene bir tatil planınız var mıydı?
Ya ben niyetlendim. Acentaları gezdim. Neredeyse çok terleyerek çıktım. Neden? 15 bin liralardan bahsediyorlar iki kişilik tatile. Bunun hep topu 4 günden bahsediyoruz. Bu yıl biraz zor olacak gibi de bakalım imkanları belki biraz daha zorlarsak daha cüzi, ne bileyim kiralık ev gibi bir formüllerle yapmayı da düşünüyoruz.
Evet, gezmeyi seviyorum. Yani herkes sever, her insan gibi.
Peki daha çok hangi yerlere gitmek ilginizi çekiyor?
Yani daha çok şehir içi değil de doğaya, sessiz, sakin yerlere. Çünkü kalabalıklar artık çok huzur vermemeye başladı. Hem maddiyat olsun hem bir yerden bir yere gitmek artık herkese nasıl diyeyim, bütçesine göre değil. Ama doğa daha iyi.
Peki hayat pahalı sizin gezmelerinizi nasıl etkiliyor?
Yani şahsen beni etkilemedi çok şükür. Ama görüyoruz, çevrede duyuyoruz. Gerçekten şu zamanda çok pahalı oldu hayat. Umarım düzelir. Umarım herkes huzur içinde yaşar. Hem maddiyat olsun hem manevi olsun. Şimdilik hayat güzel.
Peki sizin bu sene bir tatil planınız var mı? Böyle gönlünüzce bir tatil yapabilecek misiniz?
Maalesef. <laughs> Bu yıl yapamıyoruz. Her şey çok arttığı için. Yani dediğim gibi en güzel tatil doğa. <laughs> Maddiyata da cebe de zarar vermiyor. Bu yıl da öyle bir planımız var.
Evet, gezmeyi seviyoruz yani kim sevmez yani gençler olarak.
Peki bu hayat pahalılığı karşısında rahatlıkla gezebiliyor musunuz?
Hayır, çok pahalı mesela hani genç olarak şu an gidiyoruz bir şey almaya çalışıyoruz yetmiyor para hani sadece kokusu var. Tadı falan yok paranın. Öyle yani çok zor şu an. Hiçbir şey alamıyoruz hani aldığımız paranın bir kuruşu daha kalmıyor bizde. Ekonomi bayağı kötü oldu.
Nasıl etkiliyor sizin yaşam tarzınızı?
Yani bayağı.
Mesela neler yapmak istiyorsunuz ve
Mesela hani arkadaşlarla takılmak istiyoruz bir yere gidiyoruz hani bir çay bile oldu 5 TL yani.
Gezmeyi çok severim.
Peki nereleri gezersiniz?
Nereleri gezerim? Şöyle bir mesleğim icabı Eskişehir Handbol Spor Kulübü'nün genel menajeriyim. Takımımla beraber geziyorum bütün illeri. Bir de çocuklarım şehir dışında İzmir ve Antalya'da. Onlara gidip geliyorum.
Peki bu hayat pahalılığı karşısında siz rahatlıkla gezebiliyor musunuz?
Şimdi bitti. Bak arkadaşım Hollanda'dan geldi. O da aynı şekilde yurt dışından geldiği halde bu olaylardan çok mağdur ve şikayetçi. Yani onun için bu saatten sonra artık ne arabanın kontağını çevirebiliyoruz ne de otobüse binip herhangi bir yere gidebiliyoruz.
Artık duruldunuz, gezmiyorsunuz.
Maalesef. Maalesef. Ha çocuklarım bileti biz alıyoruz baba gel derlerse o zaman gidiyorum. Ama mümkün değil. Gerçekten mümkün değil. Yani biliyorsunuz bunu söylemeye gerek yok. Benzin ve mazot fiyatları aldı başını gitti. Bu sadece gezmeyle ilgili değil. Gezmeye veya herhangi bir yere gitmeye değil. Diğer gıda ürünlerine falan. Yani benzin ve diğer otogaza işte LPG'ye falan zam oldu mu bütün ürünlere yansıyor.
Maalesef. Şimdi artık gidemiyoruz. Ben hatta demin şöyle bir çarşıdan geliyorum, baktım bu şarküterilere. Boş.
Nasıl etkiliyor sizin yaşam tarzınızı?
Nasıl etkilemesin kızım? Bak şimdi yılbaşında ben emekliyim. Yılbaşında bize zam yaptılar.
Hı hı.
Kaç ay geçti? 6. aydayız. Yılbaşından bu tarafa aldığımız ürünler %3, yani %300 oldu. 3 katı arttı. 50 liraya aldığımız peynir bugün 100 liraya dayandı. Kıyma 170-180 lira oldu. Ve bize verdikleri para aynı, cepten çıkan kat kat. Yani parayı cebine koyduğun zaman 3 gün sonra bir şey kalmıyor kızım. Yani etkilediği bu. Hayat pahalılığı beni değil sadece bütün Türk milletini, Türkiye'nin gündeminde bu ekonomik kriz çok kötü bir durum.
Hı.
Seviyorum abla.
Peki daha çok hangi yerlere ilginizi çekiyor?
Abla vallahi hiç ilgimi çekmiyor, para yok. Aynen.
Nasıl etkiliyor mu bu hayat pahalılığı sizin gezmelerinizi?
Etkiliyor abla ya. Şimdi bak işe gidiyorum. Öyle. Para yok.
Daha çok gezmek yerine daha çok çalışıyorsunuz.
Aynen. Çalışacaksın, gezeceksin abla, yapacak bir şey yok. Başka yok yani, yapamıyorum başka bir şey çünkü.
Evet, şu an tatildeyim zaten.
Seviyorsunuz. Nasıl geçiyor peki?
Evet, seviyorum. Güzel, iyi, güzel. Gayet iyi. Hı.
Peki hayat pahalı sizin gezmelerinizi etkiliyor mu?
Ben yurt dışından geliyorum. Hollanda'da yaşıyorum normalde. Evet, ben de fark ettim. Yani 3 senedir yoktum Türkiye'de. Gerçekten dediğiniz gibi hayat pahalanmış. <clears throat> Yani fiyatlar neredeyse Avrupa'ya yakın hani euroya çevirdiğimiz zaman. Ya onu fark ettim. Yani zor. Allah insanların yardımcısı olsun.
Evet, seviyoruz.
Bunu soralım.
Zaten arkadaşlarımız da şehir dışından geldiler Eskişehir'e. Onları gezdiriyoruz şu anda.
Peki bu hayat pahalılığı karşısında siz rahatlıkla gezebiliyor musunuz?
Hayır, gezemiyoruz tabii ki.
Nasıl
Biz tabii ki işlerimizden dolayı kazancımız biraz daha iyi olduğu için daha rahatız ama genel olarak insanların şu anki kazancında gezmeleri gerçekten çok mümkün görünmüyor yani.
Peki sizce ne olacak böyle? Nasıl görüyorsunuz?
Vallahi <laughs> çok iyi görmüyoruz ama bakalım göreceğiz neler olacağını.
Evet, gezmeyi seviyoruz. Biz de
Daha çok nereler ilginizi çekiyor?
şu an Eskişehir'e daha yeni geldik zaten. Arkadaşım gezdiriyor bizi. Biz de düğün yaptık aslında. <laughs> Oradan biraz paramız oranına geziyoruz.
Peki nasıl geçiyor günleriniz burada?
Daha yeni geldik.
Yeni geldiniz.
Sabahleyin evet. Öyle.
Nasıl, beğendiniz mi gördüğünüz kadarıyla?
Evet, beğendik. Güzeldi yani. Arkadaşım sağ olsun rehberliğimizi ediyor. Yoksa biz bilemezdik buraları, değil mi? Öyle.
Eskişehir'in en merak ettiğiniz özelliği nedir?
Sazova Parkı'nı merak ediyordum aslında da. Oraya da gideceğiz Allah şimdi. Buraya gezek dedik, evet.
Peki son dönemde olan hayat pahalılığı sizin gezmelerinizi etkiliyor mu?
Düğün yapacağız demiştik ya, aynen. <laughs> Etkilemez olur mu? Çok etkiliyor yani şu an.
Düğünü zor yaptık.
Düğünü zor yaptık yani. <laughs> Öyle oldu.
Peki ne olacak sizce böyle? Nedir? Nasıl görüyorsunuz?
Vallahi ne olacağını bilmiyorum da işte. Yaparlar Allah bir şeyler ya. Devlet büyüklerimiz.
Yapar yani. <laughs> Yapması lazım.
Sizin yaşam tarzınızı nasıl etkiliyor? Ne yönde etkiliyor?
Ya her şey çok pahalı gerçekten ya. Yani önceden gezerdik yani tozardık. Şimdi bayağı bir zorluyor bizi yani gerçekten.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Sizlere de soralım. Siz gezmeyi sever misiniz?
Valla gezmeyi çok seviyoruz ama eskisi kadar gezemiyoruz artık yani maalesef.
Niçin peki?
Efendim?
Niçin peki?
Yani çok pahalı, yaşam şartları eskisi gibi değil. Zor yani. Hem de düğün yaptık ikisini hem düğün yapıp hem gezmek ikisi aynı anda biraz zor oluyor artık. Zor yani.
Yok. Sevmiyoruz.
Sevmiyor musunuz?
Sevmiyoruz.
Peki hayat pahalı için ne düşünüyorsunuz? Hayat pahalı sizin yaşam tarzınızı etkiliyor mu?
Yani biraz biraz etkiliyor da ne olacak bilmiyorum.
Ne
Bu
Ya Allah sonumuzu
yönde etkiliyor?
ülkenin hali.
hayretsin valla. Bilmiyoruz ne yapacağız. O şekilde.
Peki siz gezmeyi sever misiniz?
Seviyorum da işte bu aralar çok azaltmak zorunda kaldık maalesef. Fiyatlar çok pahalı, her şey çok pahalı. Bir topuklu ayakkabı aldım 300'den başlıyor diyor mesela. Yani çok zor.
Gezmeyi sevdiğim için buradayım. <laughs> Samsun'dan geliyoruz.
Samsun'dan geliyorsunuz.
Evet.
Peki sizce nasıl Eskişehir, nasıl bir yer?
Yani şöyle söyleyeyim, gerçekten medeni bir şehir önce gördüğüm kadarıyla. Ve Büyükşehir Belediye Başkanı'nı tebrik ederim. Çok güzel bir şehir yapmış. Yani biz Samsun'dan geliyoruz, kıyı şehrindeyiz. Orası da güzel ama burayla kıyasladığımda Eskişehir mükemmel. Zaten öğrenci şehri olarak biliyorduk. Ama gerçekten öğrencinin yaşayacağı bir şehirmiş. Bunu gördük.
Peki buradan gittiğinizde Eskişehir'le ilgili aklınıza kalacak şey nedir? Mesela bir özelliğini söyleyebilir misiniz?
Sazova.
Sazova.
Evet, çok güzel park.
Beğendiniz mi?
Harika. Kızım beğendi. Onun için gelmiştik zaten. Bu.
Peki bu hayat pahalılığı karşısında rahatlıkla gezebiliyor musunuz? Ne düşünüyorsunuz?
Ona bence hiç girmeyelim. O çok kapsamlı bir konu.
Hı hı.
Ya o herkesi ilgilendiriyor. Sadece beni değil.
Sizi etkiledi mi?
Yani etkilemeyen var mı? Ya dünyanın en zengini de etkilemiştir veya ülkenin en zengini de etkilemiştir. Yani Cem Yılmaz'ın dediği gibi.
Peki siz
Yani öyle diyeyim.
gezerken, eğlenirken ne yönde etkiliyor bu hayat pahalılığı sizi?
Tabii ki her şeyi alamıyorsun, her şeyi yiyemiyorsun. Dediğim gibi yani biz bu herkesin genel sorunu, sadece benim değil.
Seviyorum.
Seviyorsunuz. Peki daha çok nereleri gezmeyi seviyorsunuz?
Doğayı.
Doğayı.
Aynen.
Sizce şehrimiz nasıl bir yer peki?
Şehrimiz süper. Doğma büyüme buralıyım. Harika bir şehir.
Eskişehir'in en çok nesini seviyorsunuz?
Her şeyini seviyorum. Havasını, insanlarını, Parklarına, her şeyini, yaşamayı, yaşamı güzel, kaliteli bir yaşam. Teşekkür ederim.
Peki bu hayat pahalı sizin gezmelerinizi ne yönde etkiliyor? Bunu da soralım.
Her yerde. Her yönde bütçeyi sıfırlıyor diyebilirim.
Yeri geldiğinde, yerine göre.
Hı hı. Peki daha çok hangi yerlere ilginizi çekiyor gezerken?
Açık alanlar. Yani ihtiyacım olduğu kadar neredeyse oralarda geziyorum.
Peki şehrimizi seviyor musunuz?
Kesinlikle. Yani görev için buradayız ama mükemmel bir yer.
Nasıl bir yer sizce?
Tek kelimeyle tabii ki bunun en başta bu şehri bu şekilde hale tutan da Yılmaz Büyükerşen'dir. Ona gerçekten çok teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Peki bu son dönemde olan hayat pahalılığı karşısında siz rahatlıkla gezebiliyor musunuz? Nasıl etkiliyor?
Kesin. Hayır. Hayır. Sadece gezdiğimiz tek nokta nerede indirim var? Nereden ucuz bir şey alabiliriz? Çocukların ihtiyaçlarını nasıl karşılarız? Başka bir amacımız yok yani artık. Her şey lüks malum. Bu kadar.
Peki geleceği nasıl görüyorsunuz ekonominin?
Gelecek berbat. Değişmediği takdirde bazı şeylerin berbat. Çocuklarımız için inşallah ki her şey değişir en kısa zamanda diye umuyoruz.
Valla genelde Muğla, Fethiye, Marmaris oralara gittim. Dünya gözüyle de gördüm, gerçekten güzel yerler. Severim yani gezmeyi.
Peki bu hayat pahalılığı karşısında gezmeleriniz etkileniyor mu?
A! <chuckles> Ya şimdi zaten analizler yapıldığında kişi başı Türkiye'de tatil maliyeti 20 bin liralardan bahsediliyor. Vallahi herhalde bu gidişle çadır falan kuracağız. Eskiden hani otel anlayışı vardı insanlarda. Ama şu an onu bile yapabilecek potansiyelde kimse olduğunu düşünmüyorum. Ama tabii ki de etkilemedi değil yani zamlar.
Peki sizi bu sene nasıl etkileyecek? Bir tatil yapmayı planlıyor musunuz?
Ya evet, eylülde yurt dışından bir arkadaşım gelecek, beraber gidelim diyoruz ama şimdi ben tatil biletimi, her şeyimi yurt dışı fiyatıyla ona aldırmak zorunda kalıyorum. Şimdi burada hesaba vurduğum zaman evet hemen hemen bir 20 bin liraları falan buluyor. Bir de biliyorsunuz Alaçatı falan ekstra ekstra zaten pahalı o bölgeler.
Severim. Eskişehir.
Peki daha çok hangi yerler ilginizi çekiyor?
Valla Ankara, İstanbul, Çanakkale falan gittiydik geziyor. Okul götürdü. Onları falan gördüm ama çok seviyorum gezmeyi. Eskişehir. Onlar falan.
Peki Eskişehir'in en çok hangi özelliğini beğeniyorsunuz?
Özellikleri kafeler. Kafelerde çok oturmayı geziyorum, seviyorum. Dolaşmayı seviyorum. Böyle şeylerde, giyimlerde, şeylerde falan onları seviyorum. Mağazaları falan.
Peki son dönemde olan hayat pahalılığı karşısında rahatlıkla gezebiliyor musunuz?
Yok kötü, her şey pahalı. Her şey çok pahalı. İyi değil.
Sizin yaşam tarzınızı etkiliyor mu?
Evet.
Severim. Seversiniz. Peki daha çok hangi yerler ilginizi çekiyor?
<chuckles> Gözüme hitap eden, yani ışıklı yerler özellikle.
Gezmeyi çok seviyorum. Fırsat buldukça gezmeye çalışıyorum ama şimdiki ekonomik şartlardan dolayı artık çok fazla gezemiyoruz. Gitmek istediğimiz yerlere rahatlıkla gidemiyoruz. Yani seviyorum ama gezemiyorum diyebilirim.
Peki bu hayat pahalılığı sizin yaşam tarzınızı ne yönde etkiliyor?
Şöyle etkiliyor. Eskiden ya ben kafe sektöründe çalışıyorum. Baristalık yapıyorum. Günlük para alıyorum. Aldığım parayla ben çok rahat geçinebiliyordum. İşte eğlenmeme gidebiliyordum ya da biriktirip başka bir şehire gidebiliyordum. Artık o şeyim yok artık, fırsatım yok. Çünkü aldığım parayı kendi ihtiyaçlarıma, yememe, içmeme karşılıyorum. Bunun haricinde para kalmadığı için çok sıklıkla gezemiyorum artık.
Eskişehir sokaklarında mikrofonumuzu uzattık ve halka sorularımızı sorduk. Birbirinden farklı cevaplarla karşılaştık. Programımızı izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.